Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle e-futbol oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün sizinle e-futbolda Galatasaray ve Beşiktaş derbisi yapacağız arkadaşlar. <coughs> Haydi Galatasaray Galatasaray cim bom bom. Haydi Galatasaray Galatasaray cim bom bom. Galatasaray Galatasaray cim bom bom. Haydi Galatasaray Galatasaray. Haydi. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Hop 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 hop. Bang. Victor, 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 Osimhen, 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 Victor, Victor, Osimhen, Osimhen. Icardi. Başlamadan önce Abdülkerim'i de alayım. Hop. Bank. Bir de Kaan'ı alayım. Hop. Bitti. Arkadaşlar, maçı çok sürmeyecek arkadaşlar.
Bugün Türk futbolunun en büyük derbilerinden birini anlatacağız. Hoş geldiniz.
5 dakika sürecek en fazla.
Galatasaray bugün karşı karşıya.
Arkadaşlar, en fazla maç 5 dakika sürecek ve Osimhen, Victor Osimhen 1-0.
Şimdiye kadarki
Dakika 2'de.
Şaşırmamaya başladı. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu. Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini
Oy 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 oy. Mis gibi.
Galatasaray
Bravo Neymar. Hadi Barış aslanım, koş aslanım Barış'a. Haydi Barış'ım benim. Haydi Alper'im benim. Torreira direkt Yunus Akgün. Torreira'dan direkt tek Yunus Akgün'e. Yunus Akgün gol 2 oldu. İşte bu. Ne oldu lan Mert Günok? Ağlama, Beşiktaş'ta oyna.
Evet Gökhan.
<clears throat> Ağlamasın gelin, gözyaşını silin. O gecenin ecesi o. Şarkı türkü patlasın sesinizden. Ağlamasın gelin, gözyaşını silin. O gecenin ecesi o. Şarkı türkü patlasın.
Galatasaray skoru 2-0 yapmayı başardı.
Ne oldu lan Beşiktaş he? Ne oldu Beşiktaş?
Kimin daha iyi olduğu ortada.
Beşiktaş pabucu yarım.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Çık dışarıya oynayalım. Kartal pabucu yorum.
İleriyi gördü.
Çık dışarıya oynayalım. Kartal pabucu yarım.
Geçmeyi başardı.
Çık dışarıya oynayalım.
Kendine güveni tam. Bu koşudan sonra noktayı da koyar diye düşünmüştüm ama başaramadı.
Kartal pabucu yorum. Çık dışarıya oynayalım.
Masuaku. Joao Mario.
Kartal pabucu yarım.
Ve atakları şimdilik
Çık dışarıya oynayalım. Kartal pabucu yorum. Çık dışarıya oynayalım.
Coştular resmen.
Ağlamasın gelin.
Durmak bilmiyorlar.
Gözyaşını silin.
Hızlı ve temiz bir kontrol.
O gecenin ecesi o.
Bitiriş de inanılmaz.
Şarkı türkü patlasın sesinizden.
Onlar prova edilmiş. Topu geri aldıkları gibi canla başla saldırıyorlar.
Rafa rafa ha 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 ha. Rafa ha ha ha. Haydi.
3-0.
Herkes kendini kaptırsın Icardi. Icardi.
Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı.
4 geliyor 4.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Beşiktaş'tan 5'in intikamını alacağız.
Dürüst olacağım.
Evet.
Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Bang bang.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Bang bang.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Haydi aslanlarım. Haydi kaplanlarım. Haydi aslansınız siz, aslan aslan.
Daha fazla gol geliyor olabilir. Masuaku kurtulmayı başardı.
Uf. Haydi.
İyi okudu.
No, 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 no.
Etkili bir hamle.
Bravo.
Karşı atak gelir mi?
Bravo aslanlarım benim.
Icardi.
Bak hocam faul.
Sivas.
Faul faul. Şimdi ben kayacağım o zaman bana faul demeyecekler bak şimdi.
Ve top takımına kalıyor.
Lak diyeyim böyle kayacağım.
İlerlemeye devam ediyor.
Lak.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Arkadaş atlar yapayım ya. Ya bu nasıl atışı? Şimdi saplayacağım kendisi görürsün.
Yola devam ediyor.
Icardi işte bu. 5 geliyor 5.
Coştular resmen.
Icardi.
Durmak bilmiyorlar.
5-0.
Toplu bir hareket var şimdi.
Beşiktaş ağlama.
Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
Beşiktaş ağlama. Haydi oyna.
6. golü bulmak üzereydi. Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Hop. Bang.
Kıran kırana mücadele eden galip ayrıldı.
Bang. 6 geliyor 6. 6. 6.
Güzel.
6. 6. O 6 geliyor 6 haydi.
Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
There will be 3 minutes added time.
Kimin muazzam yakalayacağı apaçık ortada.
Taraftarlar 7 diyor.
Yani
Taraftarlar 7 diyor. Taraftarlar 7 diyor. 7 geliyor. 7 7 7.
sürüyor.
Victor Osimhen. İşte bu.
Durmak bilmiyorlar.
Hat-trick, hat-trick, hat-trick. Victor, Victor, Victor. Osi, Osi, Osi.
Evet, son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Beşiktaş ağlama.
Gerçekten inanılmaz.
Sana bu 7 yeter ağlama.
Sıra dışı bir maç oldu bu. İzlemeye doyum olmuyor.
Sana bu kadar yeter ağlama.
Her gol kendini daha da geliştiriyor. Rakip ve ilk devre tamamlandı.
Ağlama.
Ne devre ama bir taraf için ideal, diğer taraf için ise kabus gibi bir yer oldu. İşin kötüsü oynanacak 45 dakika daha var. En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu teknik ataklığın ardından hücum olsa biraz çaresiz kalırdı.
Evet, vallahi iyi ama yazık.
Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını
Hayır. Hayır, öyle bir şey yok. Taraftarlar 8 diyor.
Zamanın 90 dakikada durduran
8 gelsin mi? Gelsin bence de. 8 geliyor. İşte bu.
Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler. Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Galatasaray after 52
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
İşte bu.
Osimhen.
Osimhen Victory. Osimhen'i. Oy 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 oy.
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor.
Uf, ağlamayacaksın Beşiktaş.
Bu golleri hissetmemeliler.
Beşiktaş.
Daha fazlası için bastırmaları lazım.
Bektaşi. Ağlamayacaksın. Ne oldu lan Beşiktaş?
Mario.
Sana 8 attık, ne oldu?
Harika bir pas.
Sana 8 attık, ne oldu birader?
Osimhen.
The attendance for this match was 71,000.
Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
5-5 deyip duruyordu. Aa, al sana 8.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık onun
5-5 dedi. Ne oldu? Al sana 8.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
8. Ne oldu? Hay Torreira. Adamın sanki. Oo, bum bum bum. Anca 5-5 deyip duruyordu.
Ve basar bir hale geldi.
Al sana 8 Beşiktaş. Adam ol Beşiktaş.
Beşiktaş için kontratak fırsatı.
8 taşlar sizi.
Gabriel Paulista.
Oy oy oy.
Rafa Silva. Icardi.
Hadi hemen şu maç bitsin artık. Yeter bence de yeter. Oy.
Yakup ön
Taraftarlar 9 diyor. 9, 9, 9. 9 gelsin de bakayım. Uf.
güzel
Hadi oy.
ve top dışarı çıkıyor. Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Evet öyle diyoruz.
Hacı Ahmetoviç.
Alper. Alper.
Başarı
Yılmaz.
ve topu
Yılmaz.
net bir şekilde tek taraflı skoru bir gol daha ekleniyor.
Barış Alper. Yılmaz.
Artık golü bulmaya başladı.
Barış Alper. Yılmaz. Barış Alper.
Tribünün belirli bölümleri ya da gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Alper. Barış. Barış Alper Yılmaz. Topu böyle alıyor ve böyle vuruyor. 9 işte taraftarlar ve Barış Alper de 9 attı.
Hacı Ahmetoviç.
9. gol ne oldu? Beşiktaş ancak 5 deyip duruyordun, ne oldu?
Etrafında kimse yok.
Biz sana 9 attık ama he?
Sağlam bir müdahale geldi.
Yat aşağı. Haydi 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 haydi. Herkes kendini kaptırsın. Onu aklı ağlamasın. Ağla. Beşiktaş iyilik. Muslera bravo aslanım Muslera.
Kontra şansı.
Evet arkadaşlar. Hoppa. Bravo.
Can sıkıcı bir durum.
Hayır.
Rafa Silva.
Adamsın Lemina.
Ve ileri oynadı.
Bravo Lemina.
Svensson. Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Bu maç bitecek, az kaldı. Az kaldı maç bitecek. Bravo Abdülkerim. Nasıl oldu gördün mü adamı?
Icardi.
Koş. Koş aslanım. Hayır be.
Şimdi güvenceye almak istiyor. Pas yerini bulamadı.
Ama şimdi aha bitti.
Hakem karşılaşmayı
İşte bu kadar. 9 geliyor 9.
karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım.
9 geldi 9. İşte bu kadar.